Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki buçuk liraya aldım. Bu arada mobilden oynuyorum. iki buçuk liraya aldım. İşte iki buçuk liraya aldım. Uçak simülatör oyununu test edeceğiz. Şimdi ben bir göz attım. Bak girmedim ama oyuna. Göz attım. Baktım böyle böyle hani onun indirme yerindeki baktım iki lira. Dedim bu kadar ucuz bir oyun nasıl çok güzel olabilir dedi. Yorumlara baktım. Dünyanın en güzel uçak oyunu. Ona hemen geldik. Tamam şimdi uç diyelim. Uçak seç diyor. Ne seçecek? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Küçük seçelim. Buna bak bunu. Buradan oraya. <laughs> Tamam. <laughs> Ben oyunu YouTube'dan nasıl oynandığını falan öğrendim. Yoksa ben buraya zart zurt diye gelirdim bu arada. Biraz uçmasını öğrendim. Uçurmasını öğrendim. Of, hava mük mük. Uçağı. Bu mu gerçekçi? iki lira. Param boşuna mı? Paramı alın yiyeyim. Paramı alın yiyeyim. Ana burada sesli konuşuyor. Biz en iyisi bir kalkalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bizim telefonumuzun yanına doğru gidiyor. Uuu, uçtum. Uçtum. Buna G'ye bastım. İniş takımlarının içerisine alıyor. İniş takımlarını içerisine aldı bu. İniş takım Allah Allah dur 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 düzgün dur de. Şuna bakalım. Tamam arkadaşlar şimdi yapalım. Aa sizi biraz böyle döndür. Şimdi biraz gitsin ben sizi şuraya bindireyim kadar. Arkadaşlar. Lan çok iyi ben böyle kendimi park yerini nasıl bulurum biri söyleyebilir mi? Ay kuleden kalkış izni almadan gittim de. Ya Türkiye haritası nasıl olsun oğlum? Yok.
Aa! Lan oğlum ne oluyor? Uçak gitti. Yörüngeden de çıktım. Arkadaşlar bir dakika benim şunu düzeltmem lazım. Yörüngeden nasıl çıktım lan ben? Lan ben yörüngeden nasıl çıktım? Tövbe estağfurullah. Ben yörüngeden niye çıktım? Bak geliyorum. Terk etmeye gideceğim. Güzel bir iniş var. Hı? Ona gideceğim. Hı? Hı? Yok. No, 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 no. Ne oldu? Nava al, no, no. Gerizekalı uçak düşüyor. Arkadaşlar uçak düşüyor. Oğlum uçak niye düştü? Hayır. Düşmek değil mi? Neden uçak düşüyormuş? Aa! Oğlum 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 oğlum. Dur dur arkadaşlar. Hadi. Nava al, nav nav. Oğlum al, al şu nava, al şu kodumun navını. Oğlum altıma sıçacağım. <laughs> Tamam dur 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 çakılacağım. Lan dur çakılacağım, Allah belanı vermeyin senin gibi. Lan nereye gidiyor?
Bank angle. Bank angle. Bank angle. Sink rate. Sink rate. Hull up. Sink rate. Sink rate. Hull up. Sink rate. Sink rate. Hull up.
İn in in
Bank angle. Bank angle. Bank angle.
Çarpacağım.
Sink rate.
Ya.
Sink rate. Pull up. Sink rate.
Hak.
Sink rate. Pull.
Çarpmadım.
Sink rate.
Ana! Ne güzel döndü lan bu. Dur bir dur dur.
Bank angle. Bank angle.
Vallahi arkadaşlar Allah'a emanet olun, biz geberiyoruz.
Airspeed low. Airspeed low. Airspeed low. Airspeed low.
Hey!
Sink rate. Sink rate. Pull up. Sink.
<laughs> Düşüyoruz. Düşüyoruz. Düşüyoruz.
Sink rate. Sink rate. Pull up. Sink rate. Sink rate. Pull up. Sink rate. Sink rate. Pull up. Sink rate. Sink. Pull up. Sink rate. Sink. Pull up. Bank angle.
Ben böyle oyun izleyeyim.
Bank angle. Bank angle. Bank angle.
Ya oğlum uçağa ne oldu? Uçak gitti.
Sink rate. Pull up. Sink rate.
Lan düşüyor.
Sink rate. Pull up.
Allah belanı vermesin.
Sink rate. Sink rate. Pull up.
Ay.
Sink rate. Sink rate. Pull up.
Oğlum düşeceğim.
Sink rate. Sink rate. Pull up. Sink rate. Sink rate.
Gitti.
Pull up.
Gittim.
Pull up.
Geberdim. Ya arkadaşlar. <laughs> Ah, kalbim. Ah. Oğlum boktan bir kalkış, boktan bir iniş. Bu ne ya? Şimdi birazdan kalkıyoruz. Ben rotamı belirledim, evet. Düz gidecekmişim. Allahu Ekber. Şunları kapatalım. Ama ama Oha, ben buradan kurtarsam bana on T L. Arkadaşlar, arkadaşlar ben bunu buradan kurtarsam bana on T L. Bok kurtarırım. Harbi bok kurtarırım bu arada. Bok. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Allah şeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Eight,
La kalkıyorum ha. Arkadaşlar haydi bismillah, kalk kalk kalk. Kalk. Kalkmadın.
Zero.
Uuu. Kalk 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 kalk. Tamam. Güzel bir şekilde kalktık arkadaşlar. Kalkalım. Tamam. Lan hemen yürü git lan be. Oğlum yürü git, düşeceğim. Teşekkürler kanka, ben düşüyorum, bir şey yazamam da. En yakın havalimanına düşsem ne olur lan? Kim ne yapar?
One.
Hadi Emine.
One.
Dostum açılmıyor, ben boku yedim. La oğlum. Tamam tamam kanka. Kanka özür dilerim, özür dilerim. Kandil kutlu olmuyor. Doğru. Kandil mübarek. Ne overspeed oğlum, ne yapayım, böyle mi yapayım? Onu istiyorum ben, bak ben düşeceğim ha, kes bir. Tıkı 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 zıkkım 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 ye zıkkım ye. Amına. Ağzını içeceğim senin, yürü git ya. Alan oğlum gerçek hayatta böyle uçak olsa var ya, ben bu uçağı kırmıştım. Biraz içeriden sürek ya, baksana oğlum. Oyunu ne güzel yapmışlar. Helal olsun ha. Helal olsun dayı oğlu. Bak bak uçağı çek çek. Çek uçağı. Çek uçağı. Uçağı çek. Uçağı çek. Uçağı çekme kanka, uçağı çekme. Çekme çekme, nazar değecek, çekme. Şöyle. Allahu Ekber, Ekber, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ay dur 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 dur. Dön dön dönmem lazım. Bismillah. Dön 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 dön. Allah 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 Allah. Bir şey bir şey bir şey. Bir şey bir şey bir şey. Bir şey bir şey bir şey bir şey. Evet. Evet. Dön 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 dön.
Haydi bismillah. Devam, devam ki, devam ki. Devam ki, devam ki. Dön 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 dön. Hadi lan oğlum dön artık ya. Ben nava alıyorum. Nav nereye gidiyorsa gitsin. Lan mal mısın amına? Oo var ya, uy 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 uy. Uy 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 uy. Uçağı kes, uçağı kes, uçağı kes. Uçağı kes, bak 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 bak. Uçağı kes be, uçağı kes, uçağı kes. Uçağı kes, uçağı kes. Nava bıraksak doğru yere gidiyormuş zaten. Aleyküm selam. As. As. As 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 bayrakları as. Help me. Help me. Help me. Help me. Help me. Help me. Var ya, ben bunu bıraksam nereye gider? Şuradan gider, şuradan şöyle gider, şuradan şöyle. Yeni uçağımızı açacağız galiba. Bir şey söyleyeyim, biz bir gidip bir pro alak mı? Sizin için. Pro. Arkadaşlar pro alayım mı sizin için? Şimdi Nav'ı bırak kardeşim.
Sink rate. Sink rate.
Az ben şuraya inmek istiyorum.
Sink rate.
Hadi arkadaşlar. Görüşürüz.
Sink rate. Sink rate. Pull up. Sink rate.
Ye beni.
Pull up.
Ye beni. Ye beni.
Sink rate. Sink rate. Pull up.
Antalya'ya bir şey çarpıyor.
Aa, Pro satın alacağım. Hacı. Pro'yla askeri uçak. Uuu. Si yüz yetmiş dokuz. Arkadaşlar alayım mı lan? Haydi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar tekte geliyor. Yok yok onun ne alaka, tövbe estağfurullah. Kod kullanın. Hediye kartım yok. Ben nasıl alacağım ama? Alamam ki. Ben bu ben bu oyuna iki lira verdim diye alamam. Arkadaşlar alamıyorum. Bir dahaki sefere pro falan alıp gelirim. O zaman benden son. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.